Hayatım hadi Oğuzhan'ın konseri başlayacak hadi.
Ne Oğuzhan konseri? Benim dinleyecek zamanım mı var? Sen git Ayşe. Daha biz o konseri izleyebilmek için şunları ben yapmam lazım. Şu siparişleri almam lazım ya. Konserden sonra takip edelim.
Hemen kuliste beraberiz Emre.
Söz mü?
Ya bir kere söylememi istesen söyle, ne kadar güzel bir seve seve söylerim.
Oğuzhan konseriymiş. Sanki bizim Oğuzhan konseri dinleyecek zamanımız var. Daha ben siparişlerimi veremedim bile. Çok açığım var yani bu fuarı hak edebilmek için bir dünya sipariş vermem lazım. Uf, kafam karıştı. Ali, bak şimdi bir yeni ürün gördüm. Bu evcil hayvanlar için özel ürünler var. Mesela tüylerini güzelleştirici, işte o vitaminler, işte o pastar, mastar falan bir şeyler diyor. Ben anlamadım. Ya bunları satabilir miyiz ha? Yani belki satamazsak sokak hayvanlarına veririz ya.
Hayatım hadi hazır değil misin?
Efendim Ayşe.
Ferhat Göçer'in konseri başlayacak, sen seversin bak bunu hadi. Adnan hadi.
Ya Ferhat Göçer. Çok istiyorum dinlemeyi ama benim vaktim yok. Daha bak şunları ben siparişleri hazırlamam lazım. Ben siparişleri tamamlayamadım Ayşe.
Hadi.
Sen git bari Ferhat'ı izle, benim adıma da izle. Selam söyle, belki bizim için güzel bir şey söyler ha. Hadi Ayşe sen git. Beni uğraştırma ya ha.
Yaz dostum.
Şu jelibon şeklinde olan çocuklara verebileceğimiz vitaminler. Onlardan alsam biraz yüklü miktarda satar mıyız? Satamaz mıyız o kadar çok? Ne satacağız biz Ali'cim yani ne satacağız yani onu satamıyoruz bunu satamıyoruz. Ha korse satalım ha korse. Varis korsesi falan da var. Çorapları falan da var evet pardon varis korsesi nereden çıktı benim kafam karıştı varis çorabı. Bu da satılmıyor değil mi? Medikal ürünler artık çok fazla gitmiyor. Tamam onu da geç. Ne alalım Ali bak burada ben bir şey göremiyorum yani ne diyeyim pişik kremi o propolis yani ne diyeyim ben vitamin ya ben Ali sen kapat ben seni sonra ararım hadi canım hadi kardeşim benim. Ben bunu efendim.
Hayatım hadi Melek Mosso'ya hadi.
Ayşe, Melek Mosso'yu çok severim evet. İnan ki ben senden daha çok istiyorum izlemeyi ama ben gidemem Ayşe.
Yine mi bunlarla uğraşıyorsun ya? Bir bitmedi şu alışverişin senin ya. Vallahi bıktım hadi.
Siparişlerimi daha tamamlayamadım Ayşe. Ben ne yapacağım bu siparişleri nasıl vereceğim bu siparişleri Ayşe? Ayşe, Ayşe sen git.
İyi tamam sen bilirsin Adnan. Vallahi ben gidiyorum. Bekleyemem seni.
O zaman acıya hazır mıyız? Gelsin o zaman, üzülelim hep birlikte.